İstanbul Kadıköy Müzik Dostları Atölyesi'nden merhabalar. Yanımda Müzik Dostları Başkanı Kenan Damar ve Suat Toptaş var.
Evet. Evet. Evet, bu sefer röportajı Gökhan bize soruyor, biz de cevaplıyoruz.
Evet Kenancığım, en başta bu Müzik Dostları grubunun nasıl kurulduğuyla başlayalım. Önce sen kimsin?
Evet.
Önce bir kendini tanıt.
Aynen. Teşekkür ederim. Evet. Ben Kenan Damar, nacizane yirminci sanat yılım doldu sahne sanatlarında. Öyle söyleyeyim. Ee, üç senedir de eğitmenlik yapıyorum. İşte tabiri caizse müzik koçu diyelim. Ondan sonra, e, işte piyano, gitar, e, nefes terapisi, şan, ses terapisi, e, ve sahne sanatları, güzel sanatlara hazırlık, konservatuar vesaire. Böyle güzel bir projelerimiz oluyor. Şu anda zaten o projemizde, yani eğitim ba-, e, verdiğimiz yerdesiniz Kadıköy'de. E, şirin bir yerimiz var. Burada onlarca öğrencimiz oldu. Zaten Müzik Dostları Atölyesi, e, durumuna geldiğim zaman atölye sorularını Suat abi biraz anlatacak size nasıl kurulduk, neler yapıyoruz, nasıl bu proje gerçekleşti. Müzik Dostları grubu da aslında grup olarak, Facebook grubu olarak kurmuştuk iki bin on altı yılında. Bu, e, Facebook grubu olmaktan bir, e, platform haline dönüştü. Şu an için yaklaşık hani, e, baktığımız zaman bir, e, sosyal medyada yirmi beş bin kişilik bir aileyiz. İşte tabii ki.
Bu grubun bir amacı var mı? Facebook'ta ne amaçla kurulmuştu?
Yani Facebook'ta aslında sadece hani müzisyenlerin yapmış olduğu işte, e, çalışmalar, ondan sonra onları paylaşma, hani daha insanlar, e, kendini, e, keşfetsin veya işte mekanlar müzisyenleri keşfetsin, bu bazda kurmuştuk. O zaman iki bin on altı yıllarında böyle fazla Instagram, e, şeyde değildi, ön planda değildi. Ama şu an tabii ki hani, e, X ve Z kuşağı, e, pardon Y ve Z kuşağı daha çok, e, Instagram'ı kullanıyor, öyle söyleyelim. E, orta yaş ve üstü de Facebook'tan tanıtımlar yapıyorlar. E, tabii ki profesyonel bazda iyi projeler yapanı da YouTube kanalımızda, e, tanıtıyoruz. Orada, e, sağ olsun senin emeklerin çok büyük. Orada tamamen bir televizyon modundayız. İşte, e, no name veya tanınmış sanatçıların projeleri. E, hani bir sanatçıyı anlatmak, işte şöyle şöyle iyidir, şu projeler orada çok güzeldir demek ayrı ama o kişinin, e, ağzından neler yaptığını öğrenmek çok çok farklı bir, e, güzellikte. Bunlara devam ediyoruz. E, ondan sonra tabii ki, e, platformumuz aslında Bundan üç dört ay evvel çok güzel teklifler geldi. Dernek bazında olma, eee, durumu oldu ama, eee, biraz sıcak bakmadım. Neden? Çünkü dernek olduğu zaman belli bir zamana kadar başkan olabiliyorsun ve onda senden sonra birinin devam etmesi gerekiyor. Devam edecek kişi ne kadar bunu devam ettirebilir? Ne kadar bir profesyonellikle devam edebilir veya bizimle aynı görüşlere sahip mi? Eee, bu durum olduğu için biz bunu, ııı, dernek bazında değil de tamamen böyle dışarıdan bir platform bazında devam ediyoruz. İşte pandemide zaten biliyorsun, eee, M S G, MESAM, M İ O ile birlikte müzisyen hakları, müzisyenlerin ondan sonra haklarıyla ilgili birçok yazılarımız oldu. Iıı, tamamen mail üzerinden. O hakları, ııı, hala takip ediyoruz, koruyoruz. Eee, müziğin sadece atıyorum şak şak olmadığı, evet gerçekten, e, hani ne iş yapıyorsun? Müzisyenim, tamam müzisyensin ama işin ne arkadaş? İşte bu soruyu tamamen sıfırlandırmak bazında da çok büyük çalışmalarımız oluyor. Bilhassa M S G ile birlikte, e, onların güzel geri dönüşleri var. Müzik Sendikası'nın güzel dönüşleri var. E, teşekkür ediyorum bu bazda. İnşallah daha bunlar devam eder.
İleride grubun, e, fonksiyonlarını genişletmek üzere bir plan var mı?
Evet. Plan, evet, planlar hep oluyor. Yani aslında o plan, eee, şöyle oldu. Son iki senedir tamamen atölye bazında çok büyük bir, eee, gelişim sağladık. Eee, öğrencilerimiz çok güzel reklamlarımızı yapıyor bizim.
Harika.
Ondan sonra hani, eee, eskiden biz kendi ya nasıl yapalım, evet bunu nasıl tanıtalım, şimdi bu nasıl olmalı, eee, he, burada yanlış yaptık, şöyle de hadi bakalım şu saatte işte, eee, paylaşalım derken artık öğrencilerimiz sağ olsun veya velilerimiz storylerde bizleri paylaşıyorlar, yapmış olduğumuz çalışmaları paylaşıyorlar. Ondan sonra, eee, atölyeyi paylaşırken, eee, aslında bunun platformun sayfalarından yaptığımız için platformu da paylaşmış oluyorlar. Oradan aa biz atölye olarak paylaşıyorduk ama işte siz şununla şununla da röportaj yapmışsınız. Aa burada burada da şöyle bir şeyler olmuş, ne kadar güzel. E zaten hani seninle de konuşmuştuk bunu. Ben her zaman şunu söylüyorum. Kenan Damar bir ivme kazandığı zaman, bir projelerde iyi yollara, e, iyi yerlere geldiğimiz zaman müzik dostları da halihazırda gelmiş oluyor. Veya müzik dostları gelince Kenan Damar da oluyor, Gökhan Demirci de oluyor, işte Gökhan Toker de oluyor. Ee, onun için, e, müzik dostları hani sen ben o değil biz formatında olduğu için ben her zaman iyi müzisyenlere veya bir şey yapmak isteyenlere hep etiketleyin arkadaşlar bizi. Çünkü unutabiliyoruz. O kadar çok müzisyenler ve müzik emekçileri var ki bizleri etiketleyin ki işte ben görebilirim veya herhangi bir moderatör arkadaşımız görebilir. Ee, çok farklı kapılar açılabilir. Ee, bu bazda da Benden daha çok mesela iyi kapılar açılan müzisyenler var. Bunlar geri dönüşleri oluyor D M'den. Ya abi şurada şurada şu Reels videomu paylaş, işte şurada üç tane konser aldık. Yani bu samimiyette olan arkadaşlar var. Teşekkür ediyorum. E ne mutlu bize. Ya iyi ki de o zaman platformu kurduk diyoruz. Tabii bunun bir de
Yani sosyal medyada dolayısıyla müzik dostlarının markalaşması önemli bir süreç.
Tabii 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 tabii. Bilhassa zaten bu, e, YouTube Shorts video işte, e, kapsamı bize çok büyük fayda sağladı. İşte birkaç oradan bir paylaşımımız oldu ve, e, bin altı yüz iken üç ayda üç bin dört yüzü geçtik şu an için. E, bu geçtiği zaman çünkü hani bazı sanatçı dostlarımız var. Hani kaç abonem var senin? Benimle röportaj yapacaksın ama dur bakayım bakayım abonen hmm, derken eskiden hani biliyorsun röportaj alırken tüh ya abone sayımız az derken hani YouTube'da bir de şöyle bir durum da var. E, yanlış anlaşılma olmasın asla ve e, hiçbir platformumuz yok böyle yok parayla işte alayım edeyim. Zaten YouTube bunu kabul etmiyor. Instagram gibi değil. E, çok titizler bu konuda. Gerçekten doğru hashtag, doğru zamanlarda doğru reklamlar yaparak, e, ilerledik ve şu an için hani biz artık, e, her zaman mütevaziliğimiz var ama röportaj yaparken seçiyoruz. Evet, şununla röportaj yaparsak daha iyi olur kanalımız için veya evet bununla röportaj yapalım. Çünkü evet bu belki duyulmamış ismi sanatçı ama çok güzel projeleri var dediğimiz, e, sanatçılar oluyor. Sanatçı dostlarımız oluyor. E, Türkiye'de zaten müzik yapmak zor biliyorsun. Bir Don Kişotluk durumu. Onun için, e, ama iyi yapanların, müzik yapanların gürültü değil de müzik yapanların her zaman yanındayız.
O zaman sanatçı arkadaşlarımıza, potansiyel sanatçı arkadaşlarımıza buradan müzik dostları için bir mesaj da ver.
Evet. Tabii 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 tabii. Lütfen bizi etiketleyin. Bizimle iletişime geçin. Çünkü biz hani kırılmayın. Belki çalışmalarınızı göremiyoruz. Çünkü benim de bireysel çalışmalarım çok yoğun devam ediyor. Son Suat hocamla birlikte son iki senedir tamamen eğitim ağırlıklı iş yapıyoruz. Hazırda bekleyen single'lar var. Çıkartamıyorum biraz. Biraz öyle mükemmelliyetçiyim demeyeyim de işimi güzel yapan insanlardanım. Ee, onun için bekletiyorum. Hani böyle lay lay lom bir şey çıkartmayayım etmeyeyim diyorum. İşte şimdi akustik sahne projeleriyle devam ediyoruz. Çünkü yeni projeler isteyen, e, dostlarımız var. İşte o, e, bir proje var. İşte her, her aya bir şarkı diye onlarla biraz bir, bir şeyler yapıyorum ama müzik dostların çok güzel, e, projeleri olacak. E, bilhassa ki bu müzik dostları atölye bazında.
Harika.
Biraz da Suat abiye mikrofon verelim.
O zaman madem müzik atölyesi dedik, müzik atölyesine geçelim.
Hı hı. Evet, <laughs> hadi bakalım.
Evet.
Müzik Dostları Atölyesi nedir ve ne amaçla kuruldu ve neler yapmaktadır? Şimdi Suat Toptaş sizlerle efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ee, atölye öncesi ben de biraz kendimi tanıtayım.
Lütfen.
İsmim Ömer Suat Toptaş. Ee, namı değer Ömer Suat Emmi.
Evet.
<laughs> Ee, açıkçası ben tabii e, Kenan kardeşim gibi direkt sadece müzikle uğraşan biri değilim. Makine mühendisiyim. otuz dört yıllık makine mühendisiyim. Ee, ama müzik benim hayatımda hep oldu. on yaşından beri ritim sevdam oldu. Fakat bunu maalesef işte eğitim hayatı, iş hayatı derken hep arka plana atmıştım. Buradan da şunu da çok rahatlıkla söyleyeyim. İnsanların muhakkak e, bir hedefi, bir amacı veya böyle bir hobisi varsa hangi yaşta olursa olsun e, geç kalmış olmuyor. İnanın ben e, son işte yedi sekiz senedir bu on yaşından beri olan e, keyfimi, hedefimi e, son yedi sekiz senedir böyle kırklı yaşların sonunda şey yapmıştım. Yaşım da ortaya çıktı bu arada.
Geç olsun, güç olmasın. Ne kadar güzel, ne mutlu.
Aynen Gökhan'cığım. Dolayısıyla e, önce bir üç sene e, ritim eğitimi aldım. Profesyonel şekilde. Latin perküsyon artı e, normal e, darbuka ritimleri, <clears throat> Türk ritimleri olarak. E, daha sonra e, bir grupla birlikte e, beraber yola çıktık. Kenan kardeşimle de e, beraber o grupta beraber çaldık.
Evet.
E, yollarımız kesişti. Son üç senedir de sağ olsun çok kıymetli sahnesini, e, çok güzel e, atmosferini benimle de e, paylaştı.
Estağfurullah.
Ben o anlamda e, bu vesileyle kendisine her platformda teşekkür ediyorum.
Harika.
Bu röportajda da e, özellikle e, teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür
E, tabii sadece müzik keyfimiz, sahnemiz e, örtüşmedi Kenan kardeşimle. Bizim hayata bakış açımız, hayattaki duruşumuz e, artı e, bundan sonra müzikle birlikte yürüyeceksek de ne tür e, hedeflerde olacağız, nasıl bir yol haritası çizeceğiz, bunları konuşuyorduk.
ederim. Evet.
E, açıkçası iki sene önceydi. E, bu arada biz Kadıköy'deyiz.
Evet.
Kadıköy çok merkezdeyiz. Yani herkesin karşıdan bile e, rahatlıkla bir vapurla veya bir metroyla, metrobüsle ulaşabileceği, Marmaray'la ulaşabileceği bir noktadayız.
Marmaray'la. Aynen.
Ee, burada tabii bizim, e, benim mühendislik yaptığım ofisim de üst katta. Dolayısıyla beraber e, ya bu atölye işi olur mu, nasıl olur filan derken e, iki sene önce böyle bir amacımızı e, artık gerçekleştirelim dedik sağ olsun. E, İyi ki yaptık, iyi ki yaptık.
İyi ki yapmışsınız.
Şundan dolayı iyi ki yaptık. Yani Müzik Dostları demin de Kenan'ın söylediği gibi bir aile platformu aslında. Hani müzik ailesi platformu ve biz bunu çok mutlu bir şekilde açıkçası sahnelere taşıyoruz. Yani bizim e, işte Kenan kardeşimin öğrencileri, benim öğrencilerim, yani sahnelerimiz Nerede olursa olsun, yani Beylikdüzü'nden tutun ta Pendik'e, Kartal'a kadar olan bütün Interland'da, yani İstanbul otuz dokuz ilçe, belki biz <laughs> İstanbul'da yani yirmiye yakın ilçede sahne yapmışlığımız var.
Evet.
Ve burada e, her semtten, her yerden gelen öğrencilerimiz orada workshop tadında bizimle birlikte sahne alıyor. Şimdi sahne almak çok farklı bir şey. İnanın ben üç sene eğitim aldım. üç senede tabii ki bir sürü değerli eğitimler oldu. Benim e, gelişmeme sa- sağlayan dersler oldu. Ama bir senede sahnedeki şeyin karşılığı gibiydi. Yani o workshop yapmak, buradaki öğrenci arkadaşların işte e, keyfini, heyecanını orada her hafta aldığımız sahnelerde beraber paylaşmak çok muhteşem bir şey. E, ve bu e, aile platformu genişliyor. Yani bu çok güzel.
Evet.
Yani sadece hani demin e, üye sayımız arttı derken sadece e, spesifik bir sayı değil o aslında.
Evet. Hı hı.
Biz bunu yaşıyoruz. Yani biz burada beraber iftar yaptık bu sene mesela.
Aynen.
Çok keyifliydi.
Çok güzel.
Yani beraber burada kanunlar, işte resitaller, yeri geldi ilahiler okuduk.
Evet.
Yeri geldi Irak versiyonlu başka şeyler yaptık.
Tabii tabii.
Yani o aile şeyi çok önemli. Biz bunu hem burada hem atölyede hem sahnelerde yaşıyoruz. Ee, umarım daha uzun yıllar e, yani bu platform genişliğe genişliğe tüm Türkiye'ye, sonra Almanya'da rockstar'lığa falan gidecek <laughs> albümlerle devam eder.
İnşallah. Evet.
E, keyifli gidiyor.
İnşallah.
Yani yolu buraya gelip de geçebilecek, yani Kadıköy'de olan tüm dostları da bekleriz. İlla yani ders almak değil. Çok güzel e, han kültürümüz var burada. Acayip güzel çayımız, kahvemiz var. E, dostlara duyurulur yani.
Arkadaşlar onlara e, aslında tanışmak, görmek bu kadar e, o kadar kolay ki akşam programlarında da gelip tanışabilirsiniz.
Tabii.
Buraya gelip buraya da uğrayabilirsiniz.
Tabii, tabii.
Bunu <laughs> gelmişken
Her zaman bekliyoruz.
Süper.
Ee, inşallah bu güzel aile e, keyfi, ahengi de e, devam edecek. Büyüyüp e, daha güzel projelere imza atacağız.
Çok, çok güzel.
Çok teşekkür ederim herkese. Sevgiler.
Bizim sahnelerimiz devam ediyor. Bazen bana şahsi şöyle bir mesajlar geliyor. Hani siz müzik dostlarısınız. Evet. İşte, eee, şöyle şöyle böyle böyle. Biraz hani, eee, fiyatlandırma bazında niye böyle, hani niye, eee, bizim yanımızda değilsiniz diye. Şimdi şöyle bir şey, biz aslında herkesin yanındayız ama her yere herkese yetişemeyiz. Bunun bir altını çizeyim. Ondan sonra, eee, bir de, eee, durum ve şartlar. Gerçekten bu son bir senede birçok şey değişti. Eee, malumunuz bilir. Eee, her şey maalesef, eee, çok, e, yani, e, senede bir fiyatlar konuşuyorduk. İki ayda, üç ayda bir fiyatlar konuşuyoruz. Bir de, e, bu pandemi zamanında zaten artık öğrenilmiştir ki gerçekten müzik bir iş. Hani hal hatır uğ-, ya benim hatırım için de şuraya uğrar mısın? Tabii ki hatır için uğranır, uğranılır. Tabii ki hatır için bir şeyler yapılır ama bir emek var. Ben şahsi olarak söylemiyorum. Bütün şu an bize bağlı olan yirmi beş bin kişi adına da konuşuyorum. Çünkü gönderdiğimiz insanlara da bunu diyoruz. Evet, e, bu şekilde bize sorular geliyor. Lütfen bunu söyle diye. Evet, e, dostların hal ve hatırı yapılır ama bir emek varsa o emeğin de, e, karşılığını vermek gerekir. Üçse bire yapılır belki ama sıfıra yapılmaz. Artık bu, bu yapılamaz. Yani, e, bunu dile getirmeyin lütfen. E, onun için hani biz de elimizden geldiğince dostlarımıza, arkadaşlarımıza veya referans olan kişilere yetişmeye çalışıyoruz ama öğrencilerimiz de olsa veya, e, bizler de olsak, e, bir şeyler istiyoruz, istemek zorundayız. Çünkü çarkın bir şekilde dönmesi, devam etmesi gerekiyor. Suat Hocam'ın da dediği gibi gerçekten burada, e, hani eski, ben biraz da baba benim edebiyatçı yazar olduğu için Cağaloğlu yokuşlarında büyüdüm. Bu Sirkeci'nin eski hanları vardır. O hanın kokuları, o hanın çayları ve kahveleri gerçekten Kadıköy'de böyle nacizane yaşayabileceğiniz böyle çay ve kahve kültürümüz, eski han kültürümüz var. Ee, muhakkak hani eğitim olmasa da buyurun gelin bir buranın bir havasını soluyun. Gerçekten o ev sıcaklığında, e, şeyi çıkamayacaksınız. He, sahneler nasıl devam edecek diye de sorular da geliyor. O, o soruları da, e, bilemiyoruz çünkü bizim düşünemediğimiz, e, ölçüde de işler gelebiliyor. Böyle son dakika golleri olabiliyor. Güzel işler geliyor, güzel projeler geliyor. E, onun için o projelerde ya sezonluk yer alıyoruz ya da, e, atıyorum yaz sezonu burada olabiliyoruz veya yazlık bir yerlerde de olabiliyoruz. Onun için bunun, bunun için en kolay bir şey gerçekten hani, e, bizi platformlardan devam edin ve takip etmeye. E, orada zaten biz storylerde, e, paylaşıyoruz, hikayelerde hani ne yapıyoruz, nasıl, neredeyiz diye. E, eğitim olarak da sahnelerimiz olarak da tüm dostları bekleriz. Müzik dostları ailesine öyle diyelim.
Evet, evet. Müzik dostlarına ulaşmak için aşağıdaki adresleri görüyorsunuz. Sosyal medyadan her kanaldan ulaşabiliyorsunuz. O zaman bekliyoruz.
Aynen, bekliyoruz efendim. <laughs> Efendim kendinize iyi bakın. Müzik dostlarıyla kalın, sanatla kalın, aydınla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çak. <chuckles>
<chuckles>